Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir modelimiz var arkadaşlar. Hep birlikte çok güzel modeller yapmaya devam edeceğiz. Evet, hemen sizinle modelimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Modelimi bu şekilde göstermek istiyorum. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenerek yapacaksınız arkadaşlar. Evet, modelimin ön yüzünden görüntüsü bu şekilde. Hemen arka yüzünü gösteriyorum. Arka yüzünden de görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Hep birlikte bugün bu modelimizi çalışalım inşallah. Evet, hazırsanız modelimizin yapılışına geçelim. Ama önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarınızı da kanalıma davet ederseniz çok sevinirim. Kanalımıza abone olmak kesinlikle ücretsiz arkadaşlar. Hep birlikte modelimizi yapmaya başlayalım. Evet, şişimin üzerine ben ilmeklerimi attım. Hemen modelimin kurulum sırasına geçmek istiyorum. Bir sırada ördüm arkadaşlar. İlk ilmeğimi boş aldım. Hemen yanından bir tane düz ilmek yapıyorum. İpimi kendi önüme aldım. Toplamda üç tane ters ilmek yaptım. Bakın, ters ilmek yaptım. Şimdi ördüğüm ilmeklerimi tekrardan sol taraftaki şişime aktardım. iki tane kenar ilmeği yaptım. üç tane ters ilmek yaptım. İpimi hemen ördüğüm ilmeklerin önünden geçirdim. Şimdi bir sırada düz örüyorum arkadaşlar. O üç ilmeği düz olarak ördüm tekrardan. Bakın, ipi önünden geçirdim ve düz olarak ördüm. Yanından bir tane düz ilmek yapıyorum. Modelimiz üç bir üç bir diye devam ediyor arkadaşlar. İpimi öne aldım. bir iki ve üç tane yine ters ilmek yaptım. Sol taraftaki şişime ördüğüm ilmeklerimi tek tek aktardım. Ve ipimi tuttum, onların önünden geçirdim. Bakın, ipimi önünden geçirdim. Daha sonrasında bir, iki, üç tane ters ördüğüm ilmeğimi üç tane düz olarak tekrar ördüm. Daha sonrasında yanından bir tane düz ilmek ördüm. Toplamda dört ilmeğim var. İpimi yine öne aldım. bir, iki, üç tane ters ilmek yaptım. İpim halen ön tarafta. Ördüğüm ilmeklerimi tek tek sol taraftaki şişime aktardım. Hemen onun önünden ipimi, o üç ilmeği, üç ilmeğin önünden ipimi geçirdim ve düz örmeye başladım.
düz ördüm. Kenarda kalan iki tane kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlk sıramı, ilk kurulumu bu şekilde ördüm arkadaşlar. Modelimin arka yüzüne geldiğimde modelimizin ikinci sırasına geliyoruz ve bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen yine ön yüzüne geldim. Bu şekilde bakın. Tekrardan modelimizi kuruyoruz. İlk ilmeğimi boş aldım. Yanından bir tane düz ördüm. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek yaptım. bir, iki, üç tane ters ilmek yapmıştım. Şimdi onları sol taraftaki şişime tekrardan aktardım. İpimi onların önünden geçirdim. Daha sonrasında tek tek düz olarak ördüm. Yanında bir tane düz ilmeğim var, onu da ördüm. Yine ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek ördüm. Sol taraftaki şişime ördüğüm ilmeklerimi aktardım. İpimi aldım, önünden geçirdim ve düz olarak tek tek yine ördüm o ipler, ilmeklerimi. Bakın ipimiz önünden böyle bu şekilde geçti. Aradaki bir tane düz ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. Ters ördüm. üç tane ilmeğimi sol taraftaki şişime aktardım. İpimi önünden geçirdim. Daha sonrasında düz olarak ördüm. Kenarda iki tane ilmeğim var. Kenar ilmeklerim, onları da düz ördüm. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. İlk ilmeğimi yine boş aldım. Bütün ilmeklerimi de ters olarak örüp sıramı çıkıyorum arkadaşlar. Tamamını ters olarak örüyorum.
Evet. Modelimiz arka yüzünden bu şekilde. Ön yüzünden ise böyle görünüyor arkadaşlar. Bir model daha yapalım. Modelimizi üst üste yığıldığında çok güzel görünecektir. İlk ilmeğimi boş aldım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Hemen o ilmeklerimi sol taraftaki şişime aktardım. Daha sonra ipimi önünden geçirdim o ilmeklerimi. Ve üç ilmeğimi bir sıra ters, bir sıra düz olacak şekilde ördüm şimdi. Hemen ortadaki düz ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. Bakın üç tane ters ilmek yaptım. Onları bir bir sol taraftaki şişime aktardım. İpimi önünden aldım ve düz olarak örüyorum. Şimdi düz ilmeğimi ördüm. İpimi yine önüme aldım. bir, iki, üç tane ters ilmek yaptım gördüğünüz gibi. Sol taraftaki şişime tek tek aktarıyorum. İpimi yine onların önünden geçiriyorum bakın. Daha sonrasında düz olarak o üç ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi arka yüzüne gelip bir sırada ters öreceğim. Arka yüzünden sadece ters örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmekleri bütün sırada, bütün arka sıralarda ters ilmek yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Arka sırada sadece ilmekler ne yönü gösteriyorsa onu örüyoruz. Evet. Modelimiz çok basit. Sadece iki sıradan oluşuyor. Ön yüzünden kuruyoruz. Arka yüzünden tamamlıyoruz arkadaşlar modelimizi. Hemen sıramızı çıktıktan sonra modelimize bakalım. Harika oldu. Bakın çok küçük olmasına rağmen hemen kendini gösteren mükemmel bir model. Hırkalarda harika duracaktır arkadaşlar. İstediğimiz her üründe de kullanabiliriz. Hırkalarda, yeleklerde, ceketlerde, şapkada bile yapabileceğimiz çok güzel bir model arkadaşlar. Evet, bugünlük yine bu kadar arkadaşlar. Bakın büyük modelinde daha da güzel görünüyor. Daha kendini güzel gösteriyor. Bugünlük yine bu kadar arkadaşlar. Başka güzel modellerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.